Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün özenle hazırladığım yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı Magazin Hayatı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar, Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Çağatay Ulusoy ve Afra Saraçoğlu'nun rol aldığı Yeşilçam dizisi ekran için hazırlıklarına başladı. Çağan Irmak'ın yönettiği 1960'lar Türkiye'sinin anlatıldığı Yeşilçam dizisi önceki gün sete çıktı. Blu TV'de ekrana gelecek olan dönem dizisinde ayrıca Ayta Sözeri, Nilüfer Açıkkalın ve Yetkin Dikinciler gibi isimler yer alıyor. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Videomla ilgili yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca yorumlarda saygılı olmayı ve de topluluk kurallarına uymayı ihmal etmeyin. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın, takipte kalın.